Mineralleri, magnezyum, bakır, manganez ve çinko içeren bir takviye edici gıdadır. Kalsiyum kaynağı, ürünün temel bileşeni kalsiyumdur. Kalsiyum, kemik ve dişlerin gelişmesine ve kemik sağlığının korunmasına yardımcı olur. D vitamini içerir. D vitamini, kalsiyumun vücut tarafından daha iyi emilmesine ve kullanılmasına katkıda bulunur. Magnezyum, bakır, manganez ve çinko gibi diğer minerallerle formüle edilmiştir. Genellikle gıda takviyesi olarak günde 3 kere öğünlerle birlikte birer tablet alınması tavsiye edilir. Takviye edici gıdalar normal beslenmenin yerine geçemez ve ilaç değildir. Hastalıkların önlenmesi veya tedavi edilmesi amacıyla kullanılmaz. Hamilelik, emzirme dönemi, hastalık veya ilaç kullanılması durumlarında doktorunuza danışmanız önerilir.